Herkese selamlar. Coin Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Haftanın ilk analiz ve değerlendirme videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bu hafta bildiğiniz gibi Amerika'da tatil, Noel kutlamaları var. Noel tatili var. Bu yüzden Amerika'da özellikle hacim oldukça düşük. Tabi bu kriptoya da yansıyor aynı şekilde. ABD borsalarına da yansıyor. Hacimsizlik, yükselişler ve düşüşler gerçekleşebilir. Bugünlerdeki yükselişlere ve düşüşlere pek aldanmamak gerekiyor. Bunlar genellikle piyasalarda volatilite neden olur. Çünkü hacim çok düşüktür. Birçok özellikle Wall Street yatırımcısı tatile çıkıp piyasalardan uzaklaşırlar. Şimdi ekstra yıl sonu olması durumu var. Yıl sonunda biliyorsunuz birçok bilançolar kapatılıyor. Birçok kar alımları gerçekleşebiliyor. Zarardaki pozisyonlar kapatılabiliyor. O yüzden özellikle yıl sonlarında çok fazla trade etmemek gerekiyor. Şimdi yıl sonlarında iki seçeneğimiz oluyordu. Genelde ya yılbaşı rallisi oluyordu, bu Santa Rally dediğimiz, ya da piyasalardaki hacimsizliklerdeki düşüşler gerçekleşebiliyor. Şimdi burada özellikle ABD tarafında rally yapmış bir Nasdaq, S&P 500, Dow Jones, bunun karşılığında da illaki bir kar alımları gerçekleşebiliyordu. Şimdi bunun bir satışını biz Aralık ayında gördük. Aynı zamanda Japonya'nın faiz arttırımı söz konusuydu. Bunu da fiyatladı özellikle ABD ve bunların sonunda tekrardan yukarı doğru hacimsizlikle birlikte ivme kazandı. Şimdi öncelikle bir ABD tarafından bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim biliyorsunuz Fed Başkanı Mayıs'a kadar bir görev süresi var. Ancak Trump bildiğiniz Fed'e şu an bir mobbing uyguluyor ve şu an en ciddi Fed Başkan adayı Christopher Waller. Bununla ilgili hatta Trump Waller için harika olarak tanımladı. Şimdi burada en önemli şey Trump'ın benimle aynı görüşte olan bir Fed başkanı istiyorum diye bahsediyor. Burada ikiye bölünüyorlar. Şöyle ikiye bölünüyor. Şimdi evet faiz indirim döngüsüne sokmak istiyor. Düşük faiz istiyor. Değersiz bir dolar istiyor ve dolar endeksini aşağıya çekmek istiyor. Özellikle Trump ve hükümet, yani bu Trump sadece kendi başına değil, Trump ve çalışanlarıyla birlikte hükümet olarak. Şöyle bir söz konusu ikiye ayrılma. Burada Fed'in bağımsızlığı bir noktada zedeleniyor. Şimdi Fed'in bağımsızlığının zedelenmesi kötü fiyatlama gerçekleştirebilir. Çünkü neden? Faiz arttırımı yaparken ABD borsası rally yaptı. Şimdi ve ABD Fed faizleri indirmeye başladı. Aslında teorikte nedir? Faiz iner, borsalar artar. Şimdi aslında burada tam tersi bir durum söz konusu. Faiz indirimine başladılar. Ancak Nasdaq evet bir yani illaki bir talebi var. Çünkü hala rallisi bitmedi. Ama faiz indiriminin bir fiyatlaması, onun bir iştah, risk iştahları arttığını göremiyoruz. Şimdi burada teorik olarak artması gerekiyorken fazla fazla özellikle kripto da buna dahil. Ancak bu etkiyi göremiyoruz. Şimdi burada iki görüş var. Birincisi aynı şekilde Fed faiz indirimi yapıyor ve ABD tarafı devam edecek. İkinci görüş ise Fed'in yaptığı faiz indirimleri özellikle Fed başkanı değişirse devam edeceği için Bu da Fed'in bağımsızlığını yerle bir ediyor ve Trump'ın aslında istediği gibi bir yol haritası izleniyor. Bu da özellikle ABD'de olumlu karşılanacak bir şey değil. Bunun sonuçlarında tahvil faizleri artabilir. Tahvil faizlerin artması sonucunda ciddi bir borçlanma gerçekleşir, faiz borçlanması. Bu da aynı şekilde piyasaya olumsuz etki edebilir. O yüzden biraz bu özellikle Fed'in başkan değişimi nasıl olacak, kim olacak, neye göre seçilecek ve hangi bağımsız bir aday mı olacak aslında? Bunlar özellikle ABD için çok önemli. Şimdi ABD yaşanan olayların olumsuzlukları kriptoya iki katı olarak yansıyor. Ancak olumlular bizde nötr kalıyor şu an. Yani bir eşlik edemiyoruz maalesef özellikle kripto piyasası. Ama bu aynı şekilde dönecektir ve yukarı doğru gitmeye devam edecektir. Yeni Fed başkanının nasıl olabileceğini, bağımsız bir aday mı olacak yoksa Trump hükümetinin seçtiği bir aday mı olacak? Bunları yakın takip edeceğiz. Şimdi Nasdaq grafiğine de incelersek ATH'ın artık çok az bir zaman kaldı. Dow Jones, S&P 500 dün ATH'ını da kapattı. Özellikle Dow Jones'un yükselişinde Nike çok etki yarattı. %5 kadar bir yükseliş yaşadı. Şimdi burada 26.200 bizim ATH noktamız. Burada bizim bir düşen trendimiz var. Düşen trendinin kazanmasıyla birlikte artık Nasdaq'ta yukarı doğru gidip yeni bir ATH inlemesi yapabilir. Özellikle yıl bitmeden. Bugün ABD kapalı ancak işte yarından sonra bu trendi kırar, bir yılbaşı gelmeden yeni bir ATH Nasdaq'ta yapabilir. Burada bizim için yani Nasdaq tarafında olumsuz aslında hiçbir gösterge yok teknik açıdan. Ancak az önceki bahsettiğim temel taraflarda belki de teorinin de gerçekleşmesi gereken şey tam tersi olabilir. O yüzden burada biraz dikkat etmek ve risk iştahını dengede tutmak lazım. Çünkü piyasa gerçekten yani tam tersi ilerliyor aslında. Beklentileri hiçbir zaman biliyorsunuz vermez. Beklentiler verilirse birçok şey herkes para kazanır. Herkesin para kazandığı noktada da kimse bunu istemez. Şimdi bizim için direnç noktamız bizim ATH artık. Yani onun dışında bir ara bölgemiz var ancak bu bölge biliyorsunuz burada yani şuradaki satış bize yeni bir dip getirmedi. O yüzden bu bölge yani çok önemli bir bölge değil. Süpürüleceğini düşünüyorum. Bizim buradaki düşen trendimizi kazanırsa şöyle bir retest yaptıktan sonra yeni bir ATH denemesi yapabilir. Bizim destek noktamız bir önceki şuradaki ATH noktamız yani 25.200 seviyeleri bizim bir destek noktası. Buraya kadar bir geri çekilme de yaşayabilir. Belki ATH yaptıktan sonra bir geri çekilme yaşayabilir. Bizim için en yakın şu an destek noktamız 25.200. Ancak bu bölge yani minör bir destek bölgesi. Fiyata tepki verdirecek bir bölge. Tepki verdirdikten sonra bir şey yapamazsa artık bu 24'lere kadar bir düzeltmesinin devamı gelebilir. Özellikle bu bahsetmiş olduğum Bağımsız bir FED adayı olmaz veya bu yönde gidilmezse piyasa bunu ters fiyatlayabilir. Bu ters fiyatlamada da bir 24 binlere belki bir düzeltme verebilir. Oradan devam etmesi söz konusu olabilir Nasdaq'ın. Şimdi altını da biraz bahsedelim. Altın önceki videomuzda yeni bir ATH yapmamıştı biliyorsunuz ve çok sert bir şekilde yukarı doğru gitti ve 4500 seviyelerine kadar geldi. Şimdi bizim için artık yani üstü boş, nereye kadar gidebilir bunu bilmiyoruz. Ancak şimdi burada şöyle bir şey var. ABD'nin bu fiyatlaması, FED başkanının fiyatlaması negatif olabilir evet, ama bu altına negatif yansıyacak bir şey değil. Çünkü neden? En nihayetinde bir faiz indirimi olacak, dolar endeksi düşecek, zayıf bir dolar göreceğiz. Zayıf bir doların sonucunda altında bundan pozitif etkileneceklerden bir tanesi. Onun dışında hala jeopolitik sorunlar devam ediyor. O yüzden altında 2026 seviye döneminde özellikle devamlılığı söz konusu gibi görünüyor. Yani en azından temel tarafta bir sorun yok. Ancak çok şişmiş bir fiyat var. Bu bir kaç ay, belki bir ay, iki ay bir konsolidasyon yaşaması olabilir. Yani fiyat şöyle bir 2 ay, 3 ay şöyle bir fiyat hareketinde gider. Belki bu arada da işte Nasdaq devam edebilir. Kriptoya yansıyabilir. O yüzden buradaki bir yatay konsolidasyon artık gelebilir. Çünkü ciddi bir fiyatta şişme var. Yani böyle sonsuza dek yükselmesi söz konusu değil. Çünkü yani altın en nihayetinde bir aslında yatırım aracı ki bu yıl %100 neredeyse kazandırdı. O yüzden buradaki yatay hareketini izleyebiliriz. Ama onun dışında bizim en destek noktamız şu an 4380, yani önceki zirvesi bizim için bir destek noktası. Ancak burada ben direkt önceki tepesinden almak yerine şöyle bir yol izlemek istiyorum. Şimdi burada bir altında manipülasyon hareketleri biraz sever altın diğerlerine göre. O yüzden bu 4355'lere kadar, belki bunun alt bölgesinden 4330'lara kadar bir sarkma gerçekleştirebilir. Yani fiyat şuradan bir kademe alınabilir diye düşünebiliriz. Yani 4380 seviyesi bizim için bir kademe alış. 4355 ve 4330 bölgesi arasında da şuradan da bir kademe alış yapılabilir. Ve buranın altını kaybetmesi takdirde stop olunacak şekilde ben bir işlem bakacağım altında buraya gelirse. Onun dışında altında negatif bir durum söylediğim gibi söz konusu değil. Şu an temel tarafta altın çok güçlü duruyor. Gümüşe bakalım. Gümüş de 70 dolar seviyesinin üzerine attı. Yani gümüşteki de yükseliş gerçekten yani bir altcoin gibi diyebilirim. Çok volatilite yüksek. Yani şuradaki attığı iğneye bile bakarsanız yani bir altcoin iğnesi gibi bir iğne attı. Yani resmen %3 kadar bir düşüş ki gümüşte %3 ciddi bir düşüş yani aslında baktığımızda. Şimdi gümüşte tarihte birkaç örnek var. Özellikle böyle güçlü yükselişlerin ardından sonra bir %20, %30 ortalamasında bir düzeltme verebiliyor. Ancak dediğim gibi bu altında bir konsolidasyon olursa Gümüş tarafında bir düzeltme gerçekleşebilir. Yani gümüş biraz daha fazla düşebilir. Çünkü gümüş altına göre daha volatilitesi yüksek. Burada gümüşte en büyük yani yükselmesinin sebeplerinden bir tanesi biliyorsunuz elektronik araçlar. Yani bu elektrikli araçlar ciddi bir talebi yükseltiyor gümüş tarafında. Çünkü gümüş gerçekten çok ucuz kalmış bir emtialardan bir tanesi. Gümüş dışında birçok madeni materyallerde yükselmeye devam ediyor. Şimdi gümüşte bizim bir dip bölgesinden başlatmış olduğu gördüğünüz bir yükselen trendimiz var. Şimdi bu trende bir temas gerçekleştirebilir. Trend teması da bizim için bir destek noktası olabilir. Yani şöyle bir seviyelerde 69.500'ler bizim için bir destek seviyesi olabilir. Ancak buradaki destek az önceki de söylediğim minör bir destek. Yani buradan bir tepki aldırabilir ancak fiyata bir şey yaptıramayabilir. O yüzden bizim için ilk destek yani diyebileceğimiz bölgelerden bir tanesi 66 dolar seviyeleri ilk destek noktamız. Bizim buradaki 66 dolara kadar bir geri çekilme gerçekleştirebilir. Ancak burada da gene bir kademeli almak aslında iyi olabilir. Onlardan bir tanesi de 64 dolar. Yani burada geri çekilme trendi kırar. Yani şöyle bir düşüş gerçekleşir. Eyvah trendi kırdı artık gidiyor diye düşünülebilir. Ancak buradan yukarı doğru tekrardan bir hareket gerçekleştirebilir gümüş. O yüzden bir 66 ve 64 dolar seviyeleri gümüş için önemli seviyelerden bir tanesi. Şimdi kriptoya geçelim. Bitcoin hala bizim yatay hareketimizde devam ediyor. Yani bu 94.000 ve işte 80.000 arasında fiyat konsolide oluyor. Bizim buradan bir hareket gerçekleşti. Hareket gerçekleştikten sonra artık burada konsolidasyon yaşamaya başladı. Bunun dışında artık yukarı doğru hareketlendi. Şimdi şurada bir konsolidasyon yaşıyor. Yani fiyat sadece şu an yatay hareket etmeye devam ediyor. Şimdi burada bizim ne yapmamız lazım? Herhangi bir trade özellikle şu alanda gerçekleşmemesi lazım. Çünkü fiyat bir tarafa gidecek. Yani artık ya yukarı gidecek ya aşağıya gidecek. Burada bizim öncelikle fiyatın yönünü görmemiz gerekiyor. Yani yönü ne taraf onu bilmiyoruz. Yani buradan belki gelecek tekrardan bu sefer aşağıya kadar gelecek. Ama bu bölgenin kazanımı yani 90 bin dolar bölgenin kazanımı veya 83.800'leri kaybetmesini beklememiz gerekiyor. Şimdi iç yapılarında hep diyoruz ki işte yani şu bölgeyi kazandı gidecek, şu bölgeyi kaybetti düşecek. Ancak baktığımızda özellikle hala şuradaki yatay range'imiz bizim devam ediyor. Yani herhangi bir fiyat birçok kırılım gerçekleştirdi küçük zaman dilimlerinde. Burada ben pozisyonlar da aldım. Ancak yani fiyat hiçbir şey yapamadı. Bazıları stop oldu, bazıları girişte kapandı. Yani fiyat gidemiyor. Gidemediği için beklemek gerekiyor. Yani long yönlü bir biasınız varsa ya da düşeceğini düşünüyorsanız düşmüyor da yatay bir şekilde devam ediyor. Bizim için 90 bin dolar önemli bir seviye. 90 bin üzerinde de 94 bin dolar çok önemli bir seviye. Artık yani şu 94 ya bir 6 hanelerin üzerine atması lazım aslında. Yani fiyat şuralarda hala baktığında 94'e büyük resme geçmiş oluyor. Yani şuradaki konsolidasyona gitmiş oluyor. 90 bini kazanmış olması da Aslında buradaki bir hareketini pek bizim için yani önem arz etmiyor. Evet, bir yükseliş görebiliriz ancak bu kalıcı olmayabilir. Şimdi kalıcılıkla özellikle söyleyebileceğim en önemli şeylerden biri spot satışları aynı şekilde devam ediyor. Özellikle Coinbase, Binance, yani Coinbase alıcı bir durumda oluyordu. Ancak o da artık satıcı bir durumda. Yani ETF'lerden alanlara resmen borsalar ETF'lere mal yakıyor gibi bir görüntü var. Şimdi burada özellikle spot satışları aynı şekilde devam ediyor. Coinbase ve Binance spot olarak satışlarına devam ediyor borsalardan. ETF'ten alanlara resmen borsalar ETF'lere mal vermiş gibi bir görünüm mevcut. Şimdi burada bizim spot tarafında da bir kalıcılık görmemiz lazım. Yani spotta da bir alım olması lazım. Yoksa her yükselişte hep aynı saatlerde tekrar bir düşüş gerçekleşiyor. Yani fiyat yükseliyor. Diyoruz ki 90 bin dolar oldu. Ya ABD açılıyor. ABD açılıyor. Hop tekrardan 86-87'lere düşüyor. Yani fiyatta bir yön belirsizliği var. O yüzden bunu biraz bekleyip izlemek gerekiyor. Herhangi bir trade edip ne psikolojimizi bozmak ne de para kaybetmemizin anlamı yok. Ethereum tarafına bakarsak Ethereum'da da aynı görünüm mevcut. Yani Bitcoin'den pek farklı bir durumda değil. Sadece burada 3000 dolar seviyesini kazanmıştı. Ancak kazandığı bölgede şurada tamamen tüm yükselişini manipülasyon bırakıp burada bir kırılım verdi ve aşağıya doğru geliyor. Şimdi bizim için de bu 2975 ve 3000 dolar aralığının üzerine atması gerekiyor ki ondan sonra bir 3150 var. Ondan sonra tekrardan 3275 direncimiz var. Yani önünde gerçekten dirençler mevcut, hala çok sağlam. Çünkü yani hiçbir direncin üstüne atmıyor. Yani üstüne atıp ya da şurada 3000 üzerine attıktan sonraki kalıcılığını yakalayamıyor. Tekrardan fiyat aşağıya geliyor. Yani buraları artık kazanıp gerçekten üstünde şöyle bir hafta iki hafta kalması ve bir sonraki bir sonraki deyip böyle böyle yükselmesi gerekiyor. Yani düşecekse bile en azından kazanmadan düşmesi gerekiyor. Bu burada kazanıyor, manipülasyon ondan sonra düşüyor. Yani para kazanmamamız için her şey yapılabiliyor şu an. Şimdi bizim Ethereum'da destek bölgemiz hala 2850 ve 2700 dolar aralığı. Şimdi buradan bir tepki aldı. Gördüğünüz gibi kutumuzun içerisinden aldı tepki sonrası burada bir kırılım gerçekleştirdi. Şimdi buraya kadar bir geri çekilme yaşayabilir. Buranın altında sadece manipülasyon bir iğne bırakıp 2700'ün likiditesini alıp ondan sonra yukarıya dönebilir. Ancak fiyat hala çok güçsüz duruyor. O yüzden buradaki aldığı tepkiler sonrasında neler yapabildiğini incelememiz lazım. Yani sadece buraya geldi diye burası bir dip bölgesi değil. Bunu sakın öyle anlamayın. Birçok videoda da ben bahsediyorum. Birkaç yorum alıyorum. Şimdi destek noktasına geldikten sonra ben burası artık dip olur gibi bir iddiam yok. Sadece buradan tepki alır diye bir iddiam var. Ve buradaki aldığı tepki sonrasında evet gerçekten bizim bir dönüş kırılımları görebilirsek fiyat devam eder. Ancak fiyat tepki alır. Tepki aldıktan sonra bir kırılım yapmaz. Şöyle bir hareket görürüz ve buranın sadece supply'ına yani direnç bölgesinde bir test eder. Daha da aşağıya gelebilir. O yüzden tepki aldıktan sonraki şu fiyat hareketini izlememiz lazım. Yani şöyle bir fiyat hareketi istiyoruz. Bunu bu arada 4 saatli günlükte değil, yani böyle bir tekrardan %10 sekmesinin lüzumu yok. Küçük zaman dilimlerine ineceğiz. 15 dakika, 45 dakika.
Buralarda böyle kırılımlar görürsek evet, yani artık ikinci kırılımda geldikten sonra buradan bir dönüş görebiliriz diye düşünebiliriz. USDT'ye bakalım. USDT'de 6.11 ve 6.18 bölgesi bizim destek bölgemizde. Buraya kadar bir geri çekilme yaşadı ve buradan tekrardan tepki aldı. Şimdi tepki aldı. Çünkü neden tepki aldı? Burası buradaki bizim birikim. Çünkü şuradaki aldığı tepki fiyata yeni bir tepe yaptırmıştı. O yüzden buradan tepki alması gayet normal. Şimdi tepki aldıktan sonra bizi kırılım yapabilir mi diye bakıyorduk. Kırılımı da yaptı. O yüzden bu artık yukarı doğru hareket etmeye devam edecektir. Şimdi 6.52 günlükte kazanamamıştı. Şöyle bakarsak 6.52 bizim için hala günlükte bir fitil. Şimdi bu sefer 6.52 günlükte kazanmaya gidebilir. 6.52'yi günlükte de kazanırsa bu 6.77'nin iyi likiditesini almamıştı. Buranın kazanımıyla artık 6.77'ye kadar bir yükseliş gerçekleşebilir. O yüzden USDT tarafında da hala bullishlik söz konusu. Hala büyük resimde yükselmesi normal gözüküyor. Buradaki bizim artık fiyat hareketini bir izlememiz lazım. 6.77 yani buradan bir likidite alır, bir kırılım verirse fiyat belki aşağıya doğru gelebilir. O an geldiği zaman onu değerlendireceğiz. Ben birkaç altcoin analizi paylaşacağım. Genel olarak altcoin'lerin birçoğunda yapılar oldukça kötü. Şimdi yapıların kötü olması gerçekten analizi çok zorlaştırıyor. Hacimler çok düşük, hacimlerin düşük olması analizi çok zorlaştırıyor. Yani ben elimden geldiğince sizleri korumak istiyorum. Böyle piyasalarda gerçekten para kaybetmemizin hiçbir anlamı yok. O yüzden ben özellikle analizlere sadece şu an Bitcoin ve Ethereum atmak zorunda kalıyorum. Altcoin'lerin birçoğunda hiçbir şey yok çünkü. Hepsi diplerde. Yani paylaşabileceğim bir şey yok. Siz merak ediyorsunuz altcoin şu ne olur bu ne olur, evet ama yani atsam da kaybedeceksiniz. Ben de aynı şekilde işlem alırsam kaybedeceğim biliyorum. O yüzden mümkün olduğunca altcoin'lere bakmıyorum. Sadece canlı yayınlarda sorularla olduğu zaman o an canlı olarak cevaplıyoruz. Canlı yayınlarda mutlaka kaçırmayın. Oradaki sorularınızı sorabilirsiniz. Özellikle altcoin'lerde. Şimdi ENA geçtiğimiz haftaki videomuzda vardı. Bizim için ENA'ya demiştim ki alt tarafta bir manipülasyon gerçekleştirir. Yani şöyle bir alanı kastetmiştim tam olarak. Buradaki manipülasyonu gerçekleştirdikten sonra bizim tekrardan bölgemizin yani 21.40'ın içerisine atar. Oradan 24'e kadar fiyatı sürebiliriz. Ancak demiştim ki 24 bizim için aslında önemli bir bölge. 24'ü kazanmasını bekleyebiliriz diye bahsetmiştim. Yani şuradaki dönüşü trade etmek yerine şurayı kazandıktan sonra buranın altında stoplu trade etmek daha güvenli. Ancak artık buradaki manipülasyon öyle yani çok az bir manipülasyon olmadığı için bu bölgenin kazanımı artık burayı desteğe çevirebilir. O yüzden buranın kazanımıyla artık buranın altında oluşturacağı yapıya göre stop olmaz şartıyla Fiyatı ilk 24'e kadar sürebiliriz. Buradaki bizim artık yani destek noktası yok zaten, yani aşağılar. Bizim için 19'ların altında, yani 19 sentlerin altında kapanış yapmadığı sürece herhangi bir problem yok. Yani burada en azından kısa vadede, yoksa evet çok fazla düştüğü için problem var. Ancak kısa vadede şu an bizim için 19 bölgesi önemli. Yeni bir dip yapıp yapmaması bizim için çok önemli duruyor. Şimdi bir altcoin'imiz Hype. Hype tarafında da geçtiğimiz hafta aynı şekilde analiz etmiştik. Şimdi bizim burada 25.200 önemli bir seviyemiz. 25.200 daha önce gördüğünüz gibi şurada 4 saatlik kazanmış. Ama ben genellikle dediğim gibi 4 saat 45 ve 5 dakikalık uyumlara bakıyorum. Şimdi burada 4 saatlik bir kapanış var. Ancak gördüğünüz gibi 45M'de yok. Şimdi burada 45M var, 4 saat yok. Yani onay yok. Tek onayda ben işlem almıyorum. Bizim için 25.200, 25.200'ler önemli bir seviye. 25.200'leri kazanması halinde burayı destek edinebilir. Ancak buranın kazanımı da yani şöyle bir kazanım değil. Yani şöyle bir kazanım, ben biraz hacimli bir kazanım lazım. Yani şöyle bir 26'lara falan gidecek. Ondan sonra böyle yavaş yavaş gelecek. O zaman burası destek olabilir. Yani fiyat şöyle gidip böyle geliyorsa burası tutmaz. Fiyat gidecek, yavaş gelecek. Yavaş gelişi sonrasında bu fiyat almamız lazım. O yüzden şöyle çizdiğim gibi bir fiyat hareketi gerçekleştirirse buradan Hype değerlendirilebilir. Destek bölgemiz ise şu an bizim artık kaybetmemesi gereken 23.600'ler. 23.600'leri kaybetmemesi gerekiyor Hype'ın. Eğer kaybederse bir bacak daha aşağıya gelebilir. Yani belki 20 dolarlara kadar gelebilir. O yüzden bizim için 23.600 çok önemli bir seviye. Yani bir bacak daha düşmesini Hype istemeyiz. O yüzden 23.600'e gelirse bu bölgeden de yani bir destek edinecektir. Yukarı doğru hareketlenmesini bekleyebiliriz. H-bar yani gözüme çarpanlardan bir tanesi. Neden gözüme çarpanlar? Şöyle haftalığa alırsak bizim için 0.94 iyi bir destek noktası. Çünkü bu 0.94 fiyatı çok güzel bir momentum kazandırmış. Şimdi buraya kadar bir geri çekilme yaşarsa tepki alabilir. Ancak şöyle küçük zaman dilimlerine bakarsak şimdi bizim için 0.11 600'ler bir direnç noktası. Buradaki satış gördüğünüz gibi likiteyi aldırıyor. Yeni bir dip yaptırıyor. Geri pullback yapıyor. Buradan tekrar bir ediyor ve aşağı geliyor. Şimdi aşağıya geldikten sonra burada iç yapısında bir kırılım var ancak fiyat en aşağıya kadar sürmüyor. Şu an artık bunun aslında yeni hedefi buranın altı olması gerekirken fiyat tekrardan bir pullback görüyor. Yani tekrardan bir geri dönüş yaşıyor. Şimdi burada biz neye dikkat edeceğiz? İlk baş yeni bir dip yapıp yapmadığına 112'lerin kazanıp kazanılmadığını izlememiz lazım. Yani fiyatın normal hedefi aslında şuydu. Şuradaki aldığı red geldi buradan. Şöyle bir fiyat hareketi görmemiz gerekiyor. Yani olması gereken bu. Eğer bu olmuyorsa ve tam olarak şöyle bir fiyat hareketi gerçekleşiyorsa bu daha da yukarı gidecek anlamına gelir aslında. Böyle yorumlayabiliriz. O yüzden çizmiş olduğum gibi bu 11'leri kazanırsa bu artık 116'lara kadar gelecektir. 116'ları da kazanmasıyla birlikte şöyle bir yükseliş hareketi gerçekleştirebilir. Ancak bunun için yani alım noktası olarak 0.94'ler İyi bir destek noktası. Buraya kadar geri çekilir mi bilmiyorum. Ancak buraya gelirse buradan bir tepki alır diye düşünüyorum. Ancak şu benim dönüş için görmüş olduğum emare daha mantıklı geliyor. Daha makul gözüküyor. Şöyle bir yükselen dipler yaparak fiyat yukarı doğru sürmesi oldukça güzel olabilir. Aster'de HBAR'a benzeyen bir yapısı var. Şimdi burada en güzel tarafı şu aslında Aster'in. Az önceki bahsettiğim gibi bakın buradan yukarı çıkıyor, radio hafif yatay yapıyor, aşağı geliyor artık bakın buranın da likiditesini alıyor. Yani HBAR'da dediğim gibi aşağının likiditesini almaya inmesi lazım hedefi. Ve burada bu almış. Şimdi aldıktan sonra kırılım izlememiz lazım. Nasıl bir kırılım? Artık bizim için şuradaki ara bölgemiz 0.70 bölgesi. 0.70 bölgesinin üzerine atacak. Attıktan sonra 74'lerin üzerine atacak. Oradan fiyat yukarı doğru gidebilir. Çünkü aşağıda güzel bir temizlik gerçekleştirmiş. Yapmış olduğu temizlik sonrasında bir kırılım gelirse fiyat yukarıya gitmeye daha istekli olacaktır. Ancak şuradaki kırılımı görmemiz gerekiyor. Eğer buradaki kırılım gerçekleşmezse çizmiş olduğum hareket yani devam fazı tam olarak şöyle olur. Bir bacak da aşağıya gelir. Buradaki kazanım gerçekleşmezse fiyatı bir bacak da aşağıda görürüz. Belki Binance çıkış iğnesine kadar bir geri çekilme görülebilir Aster tarafında. Monad da aynı şekilde bir hareket söz konusu. Bugün bir yükselme yaşadı ve bizim ara diyebileceğimiz direnç bölgelerinden bir tanesini kazanmış ve burada artık bir 4 kere de kapanış gerçekleştirmiş toplam 12 saatlik. Bir diğer altcoin'imiz Monad. Monad bugün bir yükseliş gerçekleştirmiş, hatta 3 kere de bir 12 saat mum kapanışı mevcut. Şimdi burası bizim için bir ara bölge 0.23'ler. Bu ara bölgeleri kazanması aslında bir noktada pozitif. Ancak yani bir Bitcoin tarafında özellikle bir dönüş emaresi görmemiz lazım ki özellikle bunların dönmesi için. Şimdi bizim için artık bir sonraki direnç bölgemiz 0.30'lar olacak. Ve bu 0.30'lara kadar bir yükseliş gerçekleştirebilir. Buradaki aldığı yani destek bölgesiyle ilgili. Ancak fiyatı işte küçük zaman dilimlerinde incelememiz lazım. Şu an bakarsak bir en azından bir dönüş yok. Yani burayı kazanmış. Şurada yatay kalıyor. Şimdi fiyatta şöyle bir hareket görürüz. Bu zaman şuradan alınabilir diyebiliriz. Ancak şu an direnci kazanmış ve dirençte yatay hareket ediyor. Hacimler çok düşük olduğu için şuradaki kazanım benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü tekrardan aşağı gelmesi çok normal. Çünkü piyasada hacim yok ve bunlar gerçekleşebiliyor. O yüzden benim için dönüş kırılımları daha önemli. Şimdi Humanity de güzel yükseldi son günlerde. Yani fiyat neredeyse 2x yaptı herhalde buradan. Aynen tam 2x'lik bir yükseliş yaşamış. %100'lük yükseliş yaşamış. Şimdi bizim için burası SR Flip bölgesiydi. 107 bölgesi. Çünkü fiyat ilk ATH noktası. Bu ATH noktasını hacimli kazanmış. Geri yavaş yavaş gelmiş. Buradan tepki alıp çok ciddi bir momentum kazanmış. Geri buradan tepki almış derken aşağıya kaybetti ve manipülasyon olarak bıraktı. Şimdi Humanity için bizim 107 bölgesi gerçekten fiyatı her zaman bir tepki verdiren bir seviye. O yüzden 107'ye kadar bir geri çekilme yaşarsa buradan tekrardan bir tepki alabilir.
Yani şu kadar bir tepki alır mı onu bilmiyorum. Ancak buraya geldiğinde şöyle bir tepki görebiliriz. Tepki gördükten sonra hemen yani anında bir fitil alabilir. Hemen girişe stop koyup bunu yukarı doğru fiyatı sürmeye çalışabiliriz. Çünkü volatilitesi yüksek, çünkü market cap'i ve hacmi oldukça düşük. O yüzden yorabilir. Yani şuradaki gördüğünüz gibi düşüş mesela %50'den fazla. %57 bir düşüş gerçekleşmiş. Burası gerçekten çok yorucu olur. O yüzden bu tepki alır almaz hemen bir girişe stop edip yürürse bir hikaye yazmak adına belki buradan yeni bir ATH'ına gider. 3x yapar. Gayet normal çünkü market cap'i düşük olabilir, yüksek iyi coinlerden. O yüzden bunu da takip edebiliriz. Şimdi bu videomuzda bist 100 endeksine de bakmak istiyorum. Şimdi BDDK'dan bir açıklama vardı. Bu her sene açıklanıyor. Bankalar ve finans kurumları için enflasyon muhasebesi uygulanmayacak. Şimdi bu geçtiğimiz yılda 2024 yılında da 2025 yılında uygulanmaması kararı verilmişti. Tüm gözler artık BDDK'nın bu kararındaydı. 2026'da ne olacak diye. 2026'da aynı şekilde enflasyon muhasebesi yapılmayacak. Yani bu ne demek? Bankalar ile finans kiralama, factoring, finansman, tasarruf finansman ve varlık yönetim şirketleri tarafından enflasyon muhasebesi uygulanmamasına karar verildiği bildirildi. Şimdi bu ne anlama geliyor? 2026 yılında en güçlü bilançoları gene bu sektörlerden görebiliriz anlamına geliyor. Çünkü enflasyonu dahil etmeden bankalar, finansal kiralama, factoring, finansman, tasarruf finansman ve varlık yönetim şirketlerinde güzel bilançolar gelmesi mümkün gözüküyor. Şimdi teknik olarak bakarsak bizim 11.600 seviyesi, 11.500 seviyesi ciddi bir direnç bölgesi. Fiyat buraya her geldiğinde yeni bir red yiyor ve aşağı doğru hareketleniyor. Burada ikinci şu bölgede 7 red sonrasında şöyle aşağıda gördüğünüz gibi ufak da olsa bir dip var. Ancak yani çok önemli bir kapanış değil. Çok fazlasıyla yani ciddi bir kapanış veya birkaç gün içeride kalma söz konusu değil. Yani burayı kırdıktan yeni bir dip yaptıktan sonra şöyle bir 2-3 gün burada dursaydı evet derdik, biraz kötü. Ama buradan tekrardan yukarı doğru hareketlendi. Şimdi bizim için 11.600 seviyesi ve 11.400 bu bölge önemli bir seviye. Buraları kazanması artık çok önemli. Buraların kazanımıyla birlikte BIST tarafında bir yükseliş görebiliriz. Özellikle 2026 ve 27'de. Neden diyeceksiniz? Şimdi 2027'de biliyorsunuz bir seçim var ve seçim kampanyaları genellikle 2026'nın ikinci çeyreğinde başlayabiliyor. Şimdi burada fiyat 2026 ikinci çeyreğinde itibaren yükselmeye başlamaz. Fiyat önceden fiyatlamaya başlar. Bu yeni yılda olabilir çünkü neden? Faiz indirimlerine başladı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Bu %30 seviyelerine kadar da inerse bizim için güzel olacak. İlk Bilançolar çok önemli. 2026'nın bilançoları. 2026 bilançolarında pozitiflik gelirse bu aynı şekilde BIST için olumlu diyeceğiz. Ve endeks tarafında da bir momentum görebilirsek evet diyeceğiz. BIST'in vakti geldi. O yüzden 11.500 bizim için önemli bir seviye. 11.500 seviyesi kazanılırsa yukarı doğru fiyatını devam ettirebilir. Destek bölgemiz ise bizim şu anlık 10.700 ve 10.400 seviyeleri bizim endeksteki destek seviyemiz. Şimdi burada BIST tarafında en önemli baskılardan bir tanesi siyasi olaylar. İşte birçok Büyükşehir Belediye Başkanı'nın içeri alınması vesaire, bunlar ciddi anlamda fiyata bir baskı yaratıyor. Özellikle BIST tarafına bir baskı yaratıyor. Çünkü bu siyasi sorunlar fiyata gerçekten zarar veriyor. BIST'e özellikle zarar veriyor. Bu da BIST'i baskılayan etkenlerden bir tanesi. O yüzden BIST'in de ben artık ufak ufak vaktinin geldiğini düşünüyorum. Biraz ufak ufak BIST'e bakıyorum. Bazı videolarda da BIST'le ilgili birkaç gözüme çarpan şirketleri görürsem sizlerle de paylaşacağım. Bu haftalık videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda görüşürüz. Hoşça kalın.